Düşük yapan bir bayan Ramazan orucunu nasıl tutar? El, ayak veya parmak gibi organları belirmiş olan bir bebek düşüren kadından gelen kan nifas kanıdır. Dolayısıyla bu kadın aynen sağ olarak çocuk doğurmuş gibi lohusadır. Oruçlu ise orucu bozulmuş olur. Lohusalık kanı devam ettiği sürece de oruç tutamaz. Şafii ve Malikilere göre ise her durumdaki düşük lohusalık sebebidir. El ve ayak gibi organlar belirmeden meydana gelmiş düşükten sonra görülen kan istihaza kanıdır. Bu kan diğer organlardan gelen kan gibidir. Böyle bir kanın gelmesi ile yalnız abdest bozulur. Devamlı gelirse özürlü hükmüne geçer ve özür sahiplerine ait olan hükümler bu gibilerde de uygulanır. Bu durumdaki bir kadından namaz sorumluluğu düşmez. Orucunu kazaya bırakamaz ve kocasıyla cinsel ilişkide bulunabilir.